Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, şu an Kabataş'ın ormanlarına geldim. Mantar bakmak için ama maalesef bu sene yağmur olmadığı için kurak gidiyor ve henüz bir mantara rastlamadım. Ama ben yine de tam dediğim anda bir mantar gördüm sanki. Evet, bir mantar gördüm. Ama bu aradığım mantar değil. Ve tam yok diyordum. O zaman ümitler tekrardan yeşerdi. Hemen doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi Kabataş ormanları böyle çok sık ormanlar. Tabii bu bir kısmı bu ormanların kesilmiş, fındık yapılmış. Size bu güzel ormanlarımızı gösterelim. Olursak mantar toplayacağız inşallah. Bu sene fındık olmadığı için kimse bahçelere de girmemiş. Tabii buralarda vahşi hayvanlar olabiliyor. Biz de tabii ki Zülfikar'ımızı beraberimizde getirdik. Herhangi bir vahşi hayvanla karşılaşma ihtimaline karşı karşılaşmak istemem tabii. Hani olur da karşılaşırsak tedbirimizi almış oluruz. Şimdi buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Burası yukarıda ben aracı bıraktım. Kertekgil Dağı diyorlar burada. Kertekgil Dağı'nda bıraktım. Oradan Onbaşı Dağı'ndan geçerekten Düdüklük Dağı'na doğru geçiyorum şu an. Burada yol var. Birbirini izleyen patika yoldan devam ediyorum. Gördüğünüz gibi burası normalde bahar ayında muhteşem görseller sunuyor. Mor avular açmış burada. Komar diyorlar veya mor avu. Şimdi ben Düdüklük Dağı'na vardım arkadaşlar. Düdüklük Dağı da buranın bozulmamış dağlarından bir tanesi. Gelin beraber görelim. Umarım mantar vardır. Yani aslında benim aradığım sığır dili mantar ama herhangi bir mantara da razıyım artık. Termite de razıyım. Tavuk mantarına zaten bulsak tadından yenmez. Arayışa devam. Burası orman altı gülleri. Dediğim gibi orman altı bitki örtüsü olan avlular. Yani mor orman gülleri arkadaşlar. Ve diğer ağaçların çoğu da kayın ağacı burada. Doğu kayını diye adlandırılan gürgen ağaçları. Şimdi sık yoldan ilerleyerek devam ediyorum. Tabi gazelleri yağmurdan nasibini almamış olması biraz kaygan yapıyor burayı. Devam edelim. Evet. Burada bir mantar türü bulduk. Bu mantarın ne olduğunu açıkçası bilmediğim için bunu almıyoruz. Siz siz olun, doğada bilmediğiniz hiçbir şey yemeyin. Aç kalmak yemekten daha iyidir. Genelde bu mantarlar ilk biten mantarlar. Herhangi bir emare yok şu ana kadar termitle ilgili ama burada genelde kaynağını biliyorum. Şu an kaynağına doğru devam ediyoruz. Kaynağına doğru gidiyoruz bakalım.
Ormanda yalnızım. Dediğim gibi vahşi hayvanlar olabiliyor burada. İnşallah şu saatte bize rastlamaz. Biz tehlikeyi severiz. Evet. O ormanları da geçerken de size Karadeniz bitkilerini de tanıtayım. Bu eğrelti otu sporla örüyor. Çok hızlı. Bugün kesin 3-4 gün sonra tekrar biter. İşte bu Karadeniz'in meşhur galdirik. Galdirik arkadaşlar. Şu mevsimde de yenebilir. Çiçekleri genelde baharda tomurcuklanmış oluyor. O yüzden çiçekli kısmı yenilmiyor. Ama şu an yaprakları yiyebilirsiniz. Bu gördüğünüz ağaçların çoğu da kayın ağacı. Zaten seyretilmiş. Millet kese kese burayı seyretti arkadaşlar. Tabii uzun yıllar yapılan kesim sonucunda şu an ormanların çoğu fındıklık olaraktan varlığını devam ettiriyor. Derseniz ki o da bir ağaç değil mi? Onu yorumunu size bırakıyorum. Evet. Ormana giderken bilmediğiniz ormana kesinlikle girmeyin. Girerken de yanınıza mutlaka yiyecek içecek alın ve bir adet yani caydırıcı bir silah olabilir veya işte benim Zülfikar gibi bir kılıç olabilir veya bir orak olabilir. Bunlardan mutlaka yanınıza almadan asla ve asla dağa gitmemenizi tavsiye ederim. Ne olur ne olmaz. Tehlikeli her anlamda. Tabii şu an dağa gittiğim dağı biliyorum. O yüzden benim için bir kaybolma tehlikesi yok. Ama sizler bilmediğiniz yerlere gidiyorsanız mutlaka yanınıza gerekli alet edevatları alalım diye tavsiyede bulunalım. Evet, aşağıda ses duyuyorsunuz. Fındık arası otlarını temizliyorlar. Ot motoruyla. Ama şu ana kadar herhangi bir mantar görememek beni üzdü gerçekten de. Temmuz'un 16'sı bugün. Şu sıralar var ya, normalde 2 sene önce muhteşem en az 4-5 kilo mantar bulmuştum. Ama maalesef şu an bir tane bile göremedim ya. Bir tane görsem sevineceğim ama bakalım.
Çok kurak var bu sene. Yani ya çok yağıyor ya çok sıcak oluyor. Ortası yok. Yani <laughs> memlekette neredeyse hiçbir şeyin ortası kalmadı. Her şeyi uçlarda yaşıyoruz. Ya dip ya zirve. Gerçi bize hep dip geliyor da. Hop! Evet benim. Evet. Hadi abla hoş, ne yapıyorsun? Mantar mı bakıyorsun? Mantar yoksa yok mu mantar hiç? He, tamam. Ablamıza rastladık böyle. Mantar bakıyormuş ama o da bulamamış. Biz de bir bakalım, şansımızı deneyelim. Yağmur yağsaydı iyi olurdu ama. Evet. Evet değerli dostlar. Ablamızı gördük. O da umutsuzca konuşunca şimdi aslında az bir yer kaldı. Bir yer var. Benim genelde gittiğim, oraya kadar gidip oradan gerisine geri döneceğim. Muhtemelen de yoktur. İyi bir yağmur yağarsa hemen de çıkar diye düşünüyorum bakalım. Artık yağmuru beklemekten başka şansımız yok gibi. Hayırlısı. Bu arada dediğim gibi normalde burası mevsiminde muhteşem bir mor gül resitali sunuyor. Görüyorsunuz. Değerli dostlar, anladığım kadarıyla mantar bulamayacağız. Dediğim gibi hiçbir mantar izine rastlanmadı. Aslında geceleri de serin oluyor ama henüz yeterince neme doymamış demek ki topraklar, o yüzden de mantar yok. Biraz daha gidip geri döneceğim bakalım.